Kızın sana ulaşamıyor diye bütün Yunanistan'da seni arattırıyorum. Diyorlar ki bana Türkiye'de. Dedim bir bakın bakayım otellere. Nerede? Huh! Melina Miryano Trabzon'da. Sen kızına tehlikedesin diye mesaj atacaksın. Kızını o gün denize atacaklar. Ben kurtarmasam onu fırtınada boğulacak. Sen burada keyif çatacaksın. Sen ne ayaksın ha Melina?
Duydum. Sen kurtarmışsın kızımı. Teşekkürler.
He duydun. Duydun ama kızının yanına gelmedin ha? Kurtarmasam ne yapacaktın? Kızının cenazesine mi gelecektin ha? Gerçi sen kocanın cenazesine gitmemişsin. Eleni'ninkine hayatta gelmez.
Eleni'nin cenazesine gitmemek için ortada gözükmedim. O ölmesin diye.
Nasıl?
Sen beni ararken ben de seni araştırıyordum. Ama artık eminim. Yarın kızımı katilinden koruyabilecek tek kişi sensin.
Ne katili ya? Kimden koruyacağım yarın onu?
Amcandan. Yarın cezaevinden çıkıyor öyle değil. İlk iş kızımı öldürecek.
Alabildin mi kayıtların kopyasını?
Hepsini kopyalayıp getirdim. Al, buyur.
Eyvallah.
Neyse, biri görmeden ben gideyim.
Çakır, bana bir laptop bulun. Al uşakları da yanına, ben buradayım.
Tamam abi.
Kızı mı bekliyorsun?
He. Katil bulunana kadar böyle.
Bulursan katil. Ne yapacaksın?
Ben Eleni'yi Fadime'den ayırmayırım Esme. Fadime'yi kaçıranlara ne yaptığımı biliyorsun. Eleni'yi denize atanlara ne yaparım sence?
Eleni ile Fadime'yi ayırmaman. İyi. Çok güzel sahip çıkarsın kıza.
Eyvallah. Sen de çok güzel sahip çıktın kıza.
Oğlan ne?
Limana giren takaların kamera kayıtları. Eleni'nin denize düştüğünü gören var mı bakacağım.
İzledin mi? Ne var içinde?
Bakamadım daha. Çakır Uşak laptop bakmaya gitti.
Benim muhtarlıkta var. Al gel beraber izleyelim.
Olur. 12. 3 tanesi eksik.
Niye ula? Niye attın kartları denize? Katilin kim olduğunu öğrenmeyeyim diye mi? Kimi koruyorsun Esme? Kim ulan bu katil? Ula cevap ver bana. Kimi koruyorsun Esme?
Koçari bildiğin gibi değil.
Ulan Esme yine mi? Yine mi hata ettim? Yine mi beni arkamdan vurdun kızım? Yine mi ben? Ulan doymadın mı?
Kocanı ne güzel bekliyorsun. Esme Furtuna.
Ulan!